Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video geldi. Arkadaşlar eğim, bir bu videomuzun ismi eğim nasıl geliştirilir? Arkadaşlar şimdi geliyoruz. Ben bir mağazama bakayım iki dakika nelerim varmış. Çöp. Şu biraz hoşuma gitti. Neyse. Oynaya geliyoruz arkadaşlar, tamam mı? Bakın şuradan oynaya geliyoruz. Buradan alıştırmaya tıklıyoruz. Poligon. Okey mi? Poligona gir diyoruz. Gir artık. Poligon. Bekliyoruz. beş, dört. Çok yakın ama bu bana. Bunu da çek. Klavyenizi istediğiniz şekilde, en rahat, en, en iyi oynadığınız şekilde. Buradan arkadaşlar istediğinizi seçin. Ama eğiminizin iyi olmasını istiyorsanız I S O'yu seçin. Tamam mı? Buradan gelin Vandal alın. Alıştırmalı olmuş. Sesi de, sesi ister açın ister açmayın. Şimdi arkadaşlar buradan alıştırmaya tıklıyorsunuz. Tamam mı? Buradan E'ye basıyorsunuz. Yani siz hangi tuşsa şu çelik idareyi açıyorsunuz. Hiç hareket etmeden tık tık tık, vuramadığınızı geçin. Tık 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 tık. Anladınız mı? Olay böyle. Vuramadığınızı geçin. Tamam mı? Bunu hallettiniz mi? Şimdi bir kere bir saniye W'ye bak, bir saniye W'ye basıp vurun. Bir saniye W'ye basıp vurun. Tamam mı? Bir saniye bastın, tek. Bir saniye bastın, tek. Bunları almayacağım şimdi ben. Tık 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 tık. Tamam mı? Bakın şimdi A, A, D, A, D, tamam mı? Bir kere A'ya basıp tık. Bir kere A'ya, bir kere D'ye basıp tık. Bir kere A'ya basıp tık. Bir kere D'ye basıp tık. Bir kere A'ya basıp tık. Böyle. Ben şimdi bunu hızlı şekilde olmadı, bekleyin. <laughs> Biraz kötüyüm burada. Tamam, I S O ile işimiz bitti. Ajan değiştireceğiz. F on iki ile mi değiştiriyorduk? F iki idi. Buradan Jet'i seçin, tamam mı? Buradan şimdi gelin, istediğinizi seçin. İstediğiniz karakteri seçin. Şerif alın. Q'ya basıp Space'e basıp tutup tık. Anladınız mı olayı? Tık. Tık.
Vurmaya çalışın. Tamam, boş verin onu, ben ya yapabilirsiniz, yapın ama. Şimdi şeyle hızlı şekilde. Şimdi hiç hiçbir şeye basmayıp klavyeyle sadece şey sıkacağız. Silah sıkacağız. Vuramadığınızı geçin. Tamam, bunu da hallettiniz mi? Şimdi bu sefer jet'e geçme. Niye jet'e geçtik? Ultiyi açıyorsunuz. Tamam mı? Hep tık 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 tık. Tamam mı? Şimdi de A D tuşlarını kullanmayacağız. Sadece W. W ve mouse. Tık tık tık. Basacağız, sadece mouse'la yönümüzü değiştireceğiz. Mouse'unuzu ama biraz hızlandırmanız lazım bunun için. Yoksa nişangah değil, geneldi galiba. Şu, çok fazla oldu bu. otuz sekiz. Heh. Tık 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 tık. Çok hızlı oldu bu benimki. Heh, tamamdır. Hiç fren yapmayın, tamam mı? Hiç böyle geri geri gitmeyin. Bunu canım, bunu denemeye gerek yok. Şimdi uzaktan gelen vandalı alın. Tık tık. Uzaktan sıkın. Ama sadece tek mermi, tamam mı arkadaşlar? Tek mermi. Bir kere basıp bırakacağız. Görüyorsunuz hiç A, W, A, S, D kullanmıyorum. Sadece mouse'la yapıyorum. Tamam mı? Şimdi buraya girin. Tamam. Şuranın içine girin. İkili mermi sıkacağız sadece. Bir saniye basıp bırakın. Üç değil pardon, iki. İki mermi sıkacaksınız.
Bak kafaya hedef alın. Bacaklara aim alırsanız şöyle bir şey olur. Adam sizi bin kere vurur. Sadece kafaya atın. A D ile de yapın. Size benim önereceğim kişi I S O arkadaşlar. I S O ile aim'iniz çok iyi olur. Odaklanıyor ya. Tık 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 tık. Vuramadım, geç. Tık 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 tık. Bunu vuramadınız ya, bırakın. Şimdi bir ele geçelim. Kaç dakika olmuş? yedi dakika, bir şey değil. Şimdi bir el şey atalım. Kartopu değil. Ölümlü kalımlı. Böyle yaparsanız aim'iniz çok tatlı bir şekilde olur. Kolay olur. Tabii ki de cross da önemli. Crosshair. Nişangahınız da çok önemli. Nişangahı güzel seçerseniz vuruşunuz da o kadar güzel olur. Kafayı da o kadar rahat vurursunuz. C T R L'yi kullanmayın arkadaşlar o kadar. C T R L çok iyi değil. Yani sizin aim'inizi bozabiliyor. Aim ayarlarınızı. Çok gerekmeyecekti. Ay bir de benim şeyime baksanıza arkadaşlar. Ama çok bok gibi çıktı amına koyayım.
Karşılaşma bulundu.
Şu minime mandal çok çirkin bir şey gibi yani. Özel harekat. Bakın I S O'yu alacağız.
Eğitim bitti. Hadi.
Yani ölüm kalımda kafanız eserse I S O'yu alın. Rekabette Jet alabilirsiniz. Jet'i öneririm. Ben I S O'yla daha iyi oynarım buralarda. Bekliyoruz. Hadi hadi seri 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 seri. Tam seri dedim, seçti. Hadi hocam geçelim oyuna. Hadi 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 aslanım benim. Tabii böyle yan geldi balık, yan ölü balık gibi durmayın. Adam adam gibi oynayın işte, erkek. Rakibiniz zor olabilir. Kolay olabilir.
Bana rakip hep zor geliyor. Ghost. Ghost'la da aynısını yapacaksınız. O kadar zor bir şey değil. Bak. E'ye basacağız ve oynayacağız. Bu kadar. Kafaya eğim almaya çalışın. Adam göremedim şu an hiçbir adam. Oş. Nasıl vurdu? Çok iyi vurdu Reyna. Bakın bu kadar. Ölmedi ama. O ölmedi. Ben nasıl, ne yapabilirim ki?
Sendeyiz kankuş.
Canım az. Adam adam. Görmedim ya.
Şaşkın hazır.
Bakın. Kafaya hedef aldık mı terk ediyor. Sadece amacınız kafaya vurmak olsun.
Hedefi bu.
Ah, bunu vuramadım. Bak görüyor musun? Üç kişiyi de one tap'le vurmuşum. Çok gıcık bir silah ya. Mesela adam mesela. Bu olay bazen bazen bazen. Bazen öyle şeyler çıkabiliyor. Sorun. Oy, buna yapacak hiçbir şeyim yok. Benim oynadığım iki silah tarzı var. Orospu çocukları. Kör ettiniz amına koyayım. Kör ettiler. Ya size demek istediğim yani kafaya hedef alın. Bak ölmüyorlar. Oğlum ölmüyorlar, çıldırıyorum ha. Cinlerim tepeme çıkıyor, ölmüyorlar ya. Bak iki kere kafaya vurmuşum, ölmemiş. Yakışımına geldi. Ah be, onu görmedim. Gardiyanla da oynayın. Gardiyan da one tap için çok tatlı bir silah.
Zorbayı durdurdular.
Düşman silindi.
One tap için çok tatlı bir silah şey. Bir hışımına geldi geçti peh peh peh. Ya görmeden vuruyor ya. <laughs> O adam var amına koyayım. Yandan gelmiş ya. Vandal al, vandal al, vandal al.
İyi savaştı.
İzle. Neydi man? Yanlış bastım. Kör etmeyin ben artık. Kör ettiler ya. Mal tararını tararsan vurabilir misin sence?
Düşman yerde.
Kaçmaya çalıştım oraya.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Madem görüşmek ist- Amına kodumun çocuğunu ş- Pardon, çok özür diliyorum. Kill almak istiyorum ya. Yandan vurdu. İşte arkadaşlar amaç bu. Çık abi. Çık abi. Öküz ya. Mal gibi oynuyorlar. Mal gibi oynuyorlar. Size yemin ediyorum bak. Bakın. Hepsi one tap vurmuşum. Değmiyor. Rezil oldum amına koyayım ya. Mal öyle oynarsan vuramazsın ki. Canım dört.
Salak gibi orada beklersen arkandan biri gelir seni yer. Sen nasıl oradan çıktın ya? Canım da bir. Ha. Üflese ölürüm. Ah öldü. Ah, kaybettik. İbne. Aman çık ya.
Dikkatimi
Böyle arkadaşlar yani. Amaç bu. Kafada kafaya vurmaya çalışın. Kafaya vurursanız birinci olursunuz. İhtimal bu. Kafa. Bir de benim aimlerimi çalışın. Arkadaşlar bir dahaki videoya kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.